Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı vakitler diliyorum sevgili dostlar. Sizlerle bir dua saatinde yine birlikteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli vehlül ukdeden min lisani yefkahu gavli ve üfevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbimizin rahmeti, bereketi, selameti, sevgisi üzerimize olsun. Bütünün hayrına, dinleyenlerin yoluna ışık olsun, rehber olsun. Hepimizin kalbine huzur da olsun. Her kimin neye ihtiyacı var ise açılan kapılar olsun. Rabbimizin nuru üzerimize olsun. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehemme lena illa ma fehemne la inneke entel cevvalul kerim. Ya ilahel alemin, ya ekremel ekremin. Kalplerimizi envariye, imaniye ile, Kur'aniye ile münevver eyle. Tevfikat-ı sübhaniyeyi bizlere yar eyle. Nefsin ve şeytanın şerrinden bizleri masum ve mahfuz eyle. Cennet ve cemalullah şerefiyle bizi şerefyab eyle. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda da aziz eyle. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım sen gaffarsın, çok bağışlayansın. Mağfiretin ne kadar çok senin. Sen rahimsin, çok merhametlisin. Rahmetinle kuşat bizi. Sen rezzaksın, rızık verensin. Bize hayırlı ve helal rızıklar ihsan eyle. Sen alimsin, her şeyi bilensin. Bilmediklerimizi bize öğret. Sen hakemsin, hüküm verensin. Aramızdaki işlerimizde adaletinle tecelli ettir. Ya Hay ya Kayyum, rahmetinle yardım istiyoruz. Göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizim tüm işlerimizi ıslah eyle. Evet Allah'ım, biz günahlarımızdan pişmanlık duyuyoruz. Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan oluruz. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affet. Ya Rab, biz aciz kulların huzuruna boynu bükük, kalbi kırık geldik. Biliyoruz günahlarımız çok ama senin rahmetin hepsinden daha büyüktür. Bu pişmanlıkla sana yöneliyoruz, tövbe ediyoruz. Kapından bizi boş çevirme, bizi affet, hatalarımızı ört. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım işlerimizi kolaylaştır, zorlaştırma. İşlerimizi hayırlı sonuçlandır. Bize hayır kapıları aç. Dualarımızı kabul eyle. Bize hidayet ver. Takvayı